Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Python'da sınav notlarını toplayacağız. Ortalamamızı bulacağız ve bu ortalama sonucuna göre sınıfını geçti veya kaldı koşulunu hesaplayacağız arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Hadi gelin başlayalım. Öncelikle birinci sınavımıza B1 değişkeni diyelim. B1 eşittir int yapacağız arkadaşlar bunu. Ve input veri almamız gerekiyor. İki tırnak içerisinde arkadaşlar birinci sınav notunu giriniz. Boşluk bırak, iki noktayı al arkadaşlar. Sonra arkadaşlar B2 eşittir int input iki tırnak ikinci sınav notunu giriniz. Boşluk bırak, iki nokta. Şimdi arkadaşlar kullanıcıdan veriyi aldık ve bunu integer hale getirdik. Bir de başka bir değişkenimiz ortalama değişkenimiz olsun. Buna da ort eşittir B1 artı B2, bunları parantezleyelim, bölü 2. Ne yaptık arkadaşlar? İki sınav topladık ve 2'ye böldük. Hadi gelin şimdi bunları da koşullamayalım. Yani öncelikle çalıştıralım arkadaşlar. Bunları ortalamaya aldığımızı görelim. Diyor ki birinci sınav notunu giriniz. 50. İkinci sınav notumuz 60. Sonuç 55 çıkacak. Evet arkadaşlar, burada bir hata yaptık. Ekrana yazdırmadık. Bunu da şöyle diyeceğiz. Print parantez içerisinde ort diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrardan çalıştırıyoruz. Run merhaba dünya. İlk sınav 50, ikinci sınav 60. Gördüğünüz gibi 55'i buraya yazdırdı. Arkadaşlar biz şimdi bunu şu şekilde yapacağız. Eğer sınav notu 50'den büyükse sınıfını geçti, 50'den küçükse sınıfını da kaldı. Yani dersten kaldı. Evet, bunu da şu şekilde yapacağız. If ort büyük eşit 50'den ise print ort olduğundan, iki tırnak açıyoruz, olduğundan sınavdan geçti.
Arkadaşlar else yani değilse print ort iki tırnak sınav olduğu için sınavdan kaldı. Evet, şimdi çalıştırıyoruz programımızı. Birinci sınav 45, ikinci sınav 70. Diyor ki 57,5 olduğundan sınavdan geçti diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimize de katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.